Selamünaleyküm Durden Akademi'nin sayın izleyeni güzel kardeşim. Evet, sana diyorum. Bugünkü videomuzun konsepti şu arkadaşlar. Ben futbola dair, yani futboldan ziyade forma koleksiyonum var. Forma koleksiyonumu tanıtmak istedim.
Bana ne amına koyayım?
Neden mi? Kaplumbağa deden. Canım istedi kardeşim. Sana ne oğlum, benim kanalım lan. Neyse, bu futbola dair bir şey ama manevi değerleri de var bunların. Onlardan da bahsedeceğim. Biraz uzun olabilir video. İlk defa böyle bir video çekiyorum zaten. Her neyse, bunu Akhisar'daki çok değerli abim olan Halil abi, Kahveci Halil abi, Mola Kıraathanesi'nin sahibi abi asılıydı bu duvarda. Ben de arkadaşıma dedim ki, yanımdaki arkadaşıma, Halil abiyle aramız çok iyi. Dedim ki duvardaki saat ne güzel ya dedim. Keşke dedim, benim de evimde olsa dedim. Canım Halil abim dedi ki al dedi koçum dedi. Benden sana bir hatıra dedi ve bana bunu hediye etti. O yüzden benim için anlamlıdır. Şimdi formalara gelelim. Bir sürü formam var benim. Ben bunları aldım. Pazardan aldım, şeyden aldım, dolaptan aldım, orijinal aldım, karışık. Sırayla anlatacağım hepsinin, hem şeyini hem hikayesini. Evet arkadaşlar, Arminia Bielefeld forması. Yani neden Arminia Bielefeld? Yani inan bilmiyorum. Nedenini anlatayım, nasıl aldım anlatayım. Bir gün dişçiye gidiyordum. Köprü üst geçidin altında bir tane çingene dayı forma satıyor. İşte dedi ki yüz elli lira dedi. O zaman için yüz, üç, iki yüz sene önceden bahsediyorum. yüz elli lira dedi. Hani kaçak olduğu belli zaten Penyeci'de. Ama Antalya Spor vardı, Bielefeld vardı. Dedim ki Antalya Spor her yerde bulabilirim. Orijinalini de bulabilirim. Ama Arminia Bielefeld'i ben nereden bulayım bir daha dedim. Almanya üçüncü ligindeki takım. O yüzden Arminia Bielefeld aldım. Bunun hikayesi budur. Severim. Bu ilk aldığım formalardan biri. Messi forması. Barcelona'nın Galatasaray'ı sevmememe rağmen hani sarı ve kırmızı renklerini güzel harmanladığı, böyle içimi güzel yapan bir forma bu. Ben bu formayı seviyorum açıkçası. Güzel bir forma. Orijinal olduğunu da düşünmüyorum. Dolaptan almıştım zamanında. Bu Akhisar'ımızın kümeden çıktığı, birinci ligden Süper Lig'e çıktığı o sezonun forması bu. Şampiyon olarak çıktığımız sezonun forması. Yılı hatırlamıyorum. Yazmıyor da. Eski zaten bayağı. Yani Akhisar Belediyespor yazısı silinmiş gördüğünüz üzere. Ama çok severim. Bir arkadaşımdan almıştım. Bu şimdi hocam sen öyle mi böyle misin diyeceğiniz. Bu da Ronaldo forması. Neden bu forma? Ben bu formadaki <laughs> Ronaldo'ya bayılıyordum. Yani bu forma benim aşırı hoşuma gidiyor. Turkuaz var, mavi tonları falan hoşuma gidiyor Real Madrid'in bu forması. Aşırı hoşuma gidiyor. Evet. Altlı üstlü şöyle Tottenham forması. Tottenham'ın peri masalı yazdığı sene halı saha grubumuzla aldığımız, benim sol bek oynadığım halı saha takımından bir armağan, hediye bana. O zaman için yüz liraya diktirmiştik bunu. Yani arkaya ismimizi yazdırdık. Bir de yedi kişi sipariş vermiştik. Çok güzeldi o dönem. Çok seviyorduk Tottenham'ı takım olarak. Severdik yani. Bu neden aldın hoca? Trabzon'a benziyor renkleri diyebilirsiniz ama bir ara ben Aston Villa'yı seviyordum. Ya bir de dolapta bir baktım yüz liraya satıyor bir tane biri. yüz lira mıydı? yüz elli lira mıydı? Neydi o zaman için? Orijinal olduğunu ben bunu yine düşünmüyorum. Ama aşırı hoşuma gitti. Dedim ki Premier Lig takımlarının bütün formalarını alayım dedim bir ara. Gaza geldim. Bir tane alınca. Aston Villa'yı aldık bir tek. Bir de Leeds var. Onu da göstereceğim birazdan. Aston Villa öyle alındı. Şu Karşıyaka forması kuzenimin çocukken bana hediyesiydi. Hala saklarım. Karşıyakalı kuzenim. Alt üst böyle. Bu kız arkadaşımın aldığı tişört. Fenerbahçeli. Fenerium'un orijinal ürünü. Yani severim. Giyerim.
Bu iki bin sekiz iki bin dokuz Fenerbahçe'nin cırtlak civciv sarısı. Giymem. Rengini de pek sevmem. Ama alındı o zaman için. Bu orijindir. Bu çok eski bu. Bu da çok eski. Bu muhtemelen ondan eski değildir de bu da eski. iki bin on iki iki bin on üç olabilir. Son şampiyon olduğumuz sene olabilir. Çünkü Türk bayrağı var. üç yıldız yine her zamanki gibi. Bu da böyle bir forma. Severim. Olmayabilir artık bana. Bu yakın gelecekteki bir forma. Doğanlar Spor forması. Şu an görev aldığım takımın as takım forması. Sevdim. Severim. Bu Süleyman kardeşimin bana hediyesidir. Ondan bir hatıra. Beşiktaş forması. Beşiktaşlı değilim ama sempatim vardır. Bu da Liverpool forması. E bunu neden aldın hoca? İşte o Premier Lig sevdası. Bir de siyah renk hoşuma gitti. Birazcık da şişmandım bunu aldığımda. Dedim ki bunu dışarıda da giyerim. Ben birkaç buluşmaya bununla gitmiştim dışarıda arkadaşlarımla. Hani akıyordu. Güzeldi. Kotun altına da üstüne de uyuyordu. Bu da Karşıyaka'nın forması. Bunu da asker arkadaşım Ferhatcan Taşkafa ile beraber Buca pazarından almıştık bunu da. O kendine İtalya forması almıştı. Ben de Karşıyaka'yı aldım. Yani güzel bir forma. Arkasında böyle. Hoşuma gitti. Aldım. Birkaç maçta da giymiştim hatta. Bu da yine Premier Lig sevdasının ürünü. Leeds United. Severim. Leeds'i severim. Bielsa'dan dolayı. O dönemleri takip etmiştik, Bielsa dönemini. E son olarak Iğdır F K ne alaka hocam diyorsun. Selim Ilgaz forması. Gökay hocamın bana hediyesi bu da. Yayınlardan tanıştığım, TikTok üzerinden tanışmış olduğumuz bir arkadaşımız. Bu da böyle. Yani genel itibariyle baktığımızda benim
Sikinin keyfine göre formalar.
hani hiçbir ahenk yok aralarında. Hani gram ahenk yok, anladın mı? Halı sahalarda giyerim, dışarıda giyerim, yayınlarda giyerim bunları. Ki yatağın altındaydı birçoğu, şimdi çıkardım. Bugünlük bu kadar. Forma koleksiyonumu tanıttım. Eğer sen de beni samimi buluyorsan, hocam ben de sana forma hediye etmek istiyorum. Örnek veriyorum Kastamonu Spor, Ordu Spor, Gaziantep. Mesela orijinal olmasına gerek yok. Hani atkı. Bana hediye etmek istersen başım gözüm üstüne. Çok sevinirim. Hani bana ulaşabilirsiniz. Hediye etmek istediğiniz forma olursa yayında da giyerim. Keyifli olur. Sizden bir anı kalır bana. Çünkü bunların hepsinin hikayesi var. Ben hikayesiz forma sevmem zaten alırken falan. Mesela o Süleyman'dan hediye gelen forma, örnek veriyorum. Buca pazarından aldığımız forma. Mesela beş yıl sonra bu formanın da hatırası olacak bende. Bornova Doğanlar Spor. Anladınız mı? Hatıralar önemlidir. Hani siz de diyorsanız hocam ben sizi çok seviyorum. Bir hatıra bırakmak istiyorum size. Bir de bu forma var. Bu forma küçük çocuk forması. Ben bunu Akhisar Spor'da ben bunu almıştım. Dedim ki eşime veya kızıma veririm. Eşime vereceğim. Daha vermedim. Çünkü yatağın altında unutmuşum la ben bunu.
Aşkım kusura bakma.
Unutmuşum bunu yatağın altında, onu vereceğim ona. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük bu kadar. Bana hediye etmek isterseniz herhangi bir yerin forması, amatör olur, profesyonel olur, hiç fark etmez. Bana ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Adios amigos baby.